Astrolog Didem'le aydınlat.
Selamlar sevgili su grupları, nasılsınız? Haziran ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu ay İkizler Burcu'nun enerjisiyle beraber sizin duygusal derinliğinizle aslında içsel bir yolculuğa çıkacağınızı, duygusal keşifler yapmak için harika bir ay olduğunu söyleyebiliriz sizler için ve bu dönemde sezgilerinize kulak vermeniz, içsel dünyanızla daha fazla bağlantı kurmanız önemli olacak. Şimdi Haziran ayının size neler getireceğine göz atalım hep beraber. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Haziran ayında daha çok iç dünyanıza ve kişisel gelişiminize odaklanacaksınız. Gizli kalmış duygularla yüzleşmek, manevi konularda derinleşmek ve ilişkilerde önemli gelişmeler sizi bekliyor. Haziran ayında aslında güçlü bir başlangıç yapıyorsunuz. Haftanın başında gerçekleşecek olumlu açılar ruhsal olarak derinliklerinize inmenizi ve içsel dönüşümler yaşamınızı gerçekleştirecek. Buradaki gördüğünüz, yaşadığınız bazı farkındalıklarla beraber içsel dönüşüm yaşama şansınız var. Belki gizli kalmış, bastırılmış duygularınızla yüzleşebilirsiniz. Psikolojik olarak kendinizi daha yenilenmiş hissedebileceğiniz bir hafta olabilir. Yine Haziran'ın ilk haftası Merkür İkizler Burcu'na geçiyor ve zihinsel anlamda içe dönmeniz ve bilinçaltınızda aslında daha derin bağlantı kurmanızı sağlayacak. Özellikle ayın üçünde ve dördünde gerçekleşecek olumlu açılarla birlikte bilinçaltınızla ilgili derinlemesine analizler yapabilirsiniz. Duygusal blokajlarınızı çözebilirsiniz. Şimdiye kadar çözmek istediğiniz, çözemediğiniz bir travmanız, bir sorunuz varsa bunlarla alakalı çözümler yaşayabilirsiniz. Bugünlerde meditasyon veya terapi gibi yöntemler veya manevi çalışmalar yapmak size oldukça büyük fayda sağlayacaktır. Yine Güneş ve Venüs de kavuşum yapacak bu dönemde. Bu da sizin içsel huzurunuzu ve manevi bağlarınızı güçlendirecek aslında. altı Haziran'da İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay sizin on ikinci evinizi vurgulayacak. Bu da yine sizin içsel yenilenme, manevi başlangıçlar yapmakla alakalı sürecinizi anlatıyor. Kendinizi daha iyi tanımak, ruhsal yolculuğunuza belki de yeni bir yön vermek için bir fırsatınız olacak. Bu dönemde rüyalarınızda ve sezgilerinizde artış yaşayabilirsiniz. Rüyalarınızı unutmamak için veya size verdiği mesajları anlamak için uyandıktan sonra bir rüya defteri başucunuzda bulundurursanız sizin için harika olur.
Yine manevi çalışmalar yapmak, meditasyon yapmak, yoga yapmak sizin içsel dengenizi sağlamanızda çok faydalı olacak. sekiz ve on iki Haziran arasında gerçekleşecek bazı zorlu açılar var ve bu dönemde manevi ruhsal konularda ne kadar gelişmeler olsa da bazen kendinizi tıkanmış hissettiğiniz bir birkaç günde olabilir. Belki hayat felsefenizde ya da inançlarınızda sorgulamalar yaşayacaksınız ve bunlar da sizde bazı e, içsel bunalmalara sebep olabilir. Ancak bu zorluklar sizin daha derin ve anlamlı bir yolculuğa çıkmanıza vesile olacak aslında. O zorlukların içinden geçerek çok daha içsel huzurunuzu koruduğunuz bir alana geçiş yapacaksınız. O yüzden bunu bu şekilde düşünmelisiniz. dokuz Haziran'da Mars'ın Boğa burcuna geçişiyle beraber enerjiniz ve motivasyonunuz artmaya başlayacak. Sosyal çevrenizle daha fazla etkileşimde bulunabilirsiniz. Arkadaş gruplarınızla daha aktif projeler yapabilirsiniz ve bu dönemde sosyal ağınızı genişleterek yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Gruplar içinde belki liderlik yapma fırsatı doğabilir sizin için. on yedi Haziran'da Venüs ve Merkür, yirmi Haziran'da ise Güneş Yengeç burcuna yani sizin burcunuza geçiyor artık ve burada sizin döneminiz başlıyor sevgili yengeçler. Kişisel olarak parlayacağınız, kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz bir dönem olacak. Fiziksel görünümünüzde belki değişiklikler yapabilirsiniz ve kendinizi daha iyi, daha özgüvenli hissettiğiniz bir sürece girebilirsiniz. Bu dönemde kişisel projelerinize odaklanarak yeni başlangıçlar yapma ihtimaliniz var. Hemen ayın sonundaysa yirmi iki Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin yedinci evinizi, ilişkiler, ortaklıklar evinizi etkiliyor. İlişkilerinizde önemli bir tamamlanma veya sonuçlanma getirebilir bu size. Belki bir ilişkiyi sonuçlandırabilirsiniz. Belki de mevcut ilişkinizde yeni bir döneme adım atabilirsiniz. İlişkilerde denge ve uyum sağlamak için aslında Dolunay'ın bu enerjisini kullanabilirsiniz sevgili yengeçler. Dolunay'ın ve yeni ayın etkilerini ayrıca Dolunay ve yeni ay videolarımda da paylaşacağım. Oradan da detaylarını dinleyebilirsiniz. Sevgili yengeçler, aslında Haziran ayı sizin için içsel olarak kendi içinize bakma, içsel olarak derinleşme, kendi içsel ruhsal yolunuzu bulma ve kişisel gelişim açısından da oldukça önemli bir ay olarak görünüyor. Ruhsal yolculuğunuzda ilerleyin lütfen ve ilişkilerinizi dengelemeye çalışın. Bununla beraber de kendinizi çok daha yenilenmiş hissedeceksiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.
Sevgili akrepler, yükselen akrepler, Haziran ayı sizin için dönüşümlerin ayı. Ortak kaynaklar, ilişkiler, eğitim konularında dönüşümler, değişiklikler sizi bekliyor. Haziran'ın ilk haftası gerçekleşecek olumlu açılarla beraber finansal konular, miras, borçlar ve aile içi dinamiklerde büyük fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ve yine Haziran ayının ilk haftası Merkür'ün İkizler Burcu'na geçişiyle beraber de sekizinci evinizde, yani yine bu saydığım konularda iletişim ve bilgi akışı artıyor. Gizli kalmış bilgiler açığa çıkabilir. Derin analizler ve araştırmalar için gayet uygun bir zamandır. Siz de bunun için kendinizi çok daha motive hissedersiniz. Belki aileyle alakalı, finansal konularla alakalı derin analizler, araştırmalar yaptığınız bir sürece girebilirsiniz. Ve bu hafta gerçekleşecek, yani Haziran'ın ilk haftası gerçekleşecek aslında birçok açı sizin sekizinci evinizde olacak. Ve bu dönemde de finansal konular, ortak kaynaklar üzerine oldukça fazla düşüneceksiniz. Belki yeni stratejiler, yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Ayrıca bu dönem psikolojik ve ruhsal açıdan da kendinizi yenileyebilirsiniz ve bununla alakalı da fırsatlar karşınıza çıkacak. Yine bu hafta Güneş ve Venüs kavuşacak ve bunun da size bu anlamda ilişkilerinizi derinleştirme, size daha pozitif enerji getirmesi anlamında olumlu katkıları olacak. altı Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ayda yine sizin İkizler'de olduğu için birçok gezegen yine sizin sekizinci evinizi vurguluyor. Yani finansal konular, borçlar, ortak yatırımlar alanında yeni başlangıçlar yapma zamanı sizin için. Belki bir ortak kaynak, ortak para konusu söz konusu olabilir. Belki bir miras konusu vardır. Bununla alakalı önemli bir yenilik olabilir. Yeni bir yatırım yapabilirsiniz. Borçlarınızı yapılandırabilirsiniz veya dediğim gibi ortak kaynaklarınızı çok daha verimli hale getirebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tarihler sekiz ve on iki Haziran arası tarihler olacak. Burada birazcık finansal konular ve romantik ilişkilerle alakalı engellerle karşılaşma olasılığınız var. Sevgiliniz veya çocuklarınızla birazcık sorumluluklarınız artabilir ve burada birazcık siz zorlanabilirsiniz ama çok büyük zorluklar değil bunlar. Genelde finansal anlamda zorluklar karşınıza çıkabilir. Fakat bu tarihlerden sonra kolayca atlatacağınız bir süreç olacak. dokuz Haziran'da Mars Boğa burcuna geçiş yapıyor ve bu geçişle beraber de sizin enerjiniz ve motivasyonunuz ortaklıklara, ilişkilere, partnerinize kayacak ve burada ilişkiler ve ortaklıklar alanında hareketlilik getirecek. Bu size bu dönemde partnerinizle veya iş ortağınızla daha fazla etkileşimde bulunacağınız bir sürece gireceksiniz. Bu da ilişkilerinizde önemli adımlar atmanızı sağlayacak. Belki beraber bir şey yapmak için de harekete geçecek olabilirsiniz. Ve on yedi Haziran'da Venüs ve Merkür, yirmi Haziran'da ise Güneş Yengeç burcuna geçiyor.
Bu da sizin eğitim, seyahat, yurt dışı bağlantılarınızla alakalı konularda hareketli bir dönemin olacağını, on yedi Haziran sonrasında artık konunuzun buraya kaydığını gösteriyor. Yeni eğitim fırsatları doğabilir, yurt dışı seyahatleri planlayabilirsiniz veya hukuki anlamda yapmanız gereken süreçler varsa bunu Haziran'ın bu tarihlerine saklayabilirsiniz. Yine yirmi iki Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin üçüncü evinizi etkileyecek. İletişim, yakın çevre, kardeşler, kuzenler, kısa seyahatlerle alakalı konularınızda önemli tamamlanmalar yaşama ihtimaliniz var. Belki uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir proje varsa bunu tamamlayabilirsiniz veya yakın çevrenizle alakalı konularda önemli kararlar alabilirsiniz. Belki bazılarıyla ilişkinizi bitirebilirsiniz, bazılarıyla da ilişkinize boyut atlayabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz aslında. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, Haziran ayı sizin için dönüşümler zamanı ama özellikle de finansal dönüşümler, derin ilişkiler ve eğitim konularında büyük fırsatların olduğu değişimler sunuyor Haziran size. Bu ay yeni başlangıçlar yapın, ilişkilerinizi güçlendirmek için adımlar atın ve uzun vadeli hedeflerinize odaklanmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, Haziran ayına geldik ve Haziran ayı sizin için ev hayatınız, aile ilişkileriniz ve içsel dünyanıza dönüşünüzü anlatıyor. Haziran ayının başında aslında olumlu açılar var ve bu açılarla beraber ev ve aile konularıyla alakalı bazı geçmişten gelen konular su yüzüne çıkabilir ve burada bu konularla alakalı belki de bir açılımlar, olumlu olarak değişiklikler, dönüşümler meydana gelebilir. Haziran'ın ilk haftası diğer birçok olumlu açı var ve bunlardan bazıları da sizin taşınma kararı almanıza sebep olabilir ya da evde değişiklik yapmak için harika bir zaman aslında sizin için. Ve Güneş ve Venüs'ün kavuşumu da burada aile içindeki ilişkilerinizi daha da güçlendirerek evde huzuru ve mutluluğu bulmanızı, daha huzurlu, daha mutlu olmanızı artıracak olarak görünüyor. Ve yine aynı hafta Merkür İkizler Burcu'na geçiyor ve İkizler Burcu'na geçişiyle beraber ev, aile içi iletişimle alakalı gündeminiz artacak. Burada iletişiminiz artacak aslında. Aile üyeleriyle daha açık ve etkili iletişimler kurabileceksiniz. Belki de geçmişten gelen konularla alakalı, belki de daha böyle atalarınızdan gelen konularla alakalı gündemler, sohbetler söz konusu olabilir. Burada öğrendiğiniz, burada öğrendiğiniz bazı konular olabilir. Ve altı Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay Venüs'le kavuşum yapacak bir yeni ay ve sizin de dördüncü evinizde olacak. Yani yine ev konularını vurguluyor. Bu alanlarda yeni başlangıçları anlatıyor bize. Yeni bir ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Evinizde daha büyük değişimler yapabilirsiniz.
Ve burada aile içindeki ilişkilerde de yeni bir sayfa açmak mümkün olacak. Ve bu dönemde belki birazcık aile içinde iletişimle alakalı konular iyi olsa bile bazı engellerle karşılaşma ihtimaliniz var. Bu engeller de daha uzun vadeli planlarınızı etkileyecek engeller olabilir. Ve bu zorlanmalar, engeller aslında yaşayacağınız böyle çatışmalar sekiz ve on iki Haziran aralığında olabilir. Bunun haricinde gayet keyifli bir ay sizi bekliyor diyebiliriz. dokuz Haziran'da ise Mars Boğa burcuna geçiyor. Mars'ın Boğa burcuna geçişi sizin iletişimle alakalı, yakın yerlere seyahatlerle alakalı enerjinizi ve motivasyonunuzu da artıracak olarak görünüyor. İletişim, eğitim, yakın çevreyle ilişkilerde hareketliliği beraberinde getiriyor. Belki kısa kısa yolculuklar yapabilirsiniz, yeni projelere başlayabilirsiniz. Kardeşlerinizle, kuzenlerinizle, komşularınızla ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz ve belki de uzun zamandır ertelediğiniz, beraber yapmayı planladığınız projelerinizi hayata geçirebilirsiniz. Bunun için kendinizde yeterli motivasyonu bulabilirsiniz. Venüs ve Merkür on yedi Haziran'da, Güneş ise yirmi Haziran'da Yengeç Burcu'na geçiyor ve sizin beşinci evinizi etkiliyor. Bu da aşk hayatınızda, yaratıcılık konularında önemli gelişmelerin olacağını gösteriyor. Aslında on yedisinden sonra artık konunuz buraya doğru kayıyor diyebiliriz. Romantik ilişkilerde yeni bir döneme giriyorsunuz ve hobilerinize de belki daha fazla zaman ayıracağınız bir süreç sizi bekliyor. Çocuklarla ilgili konularda da olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Daha böyle eğlence ve rahatlık, konfor alanınız daha da artacak aslında bu on yedi Haziran sonrasında. yirmi iki Haziran'da ise Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin sosyal çevreniz, hayalleriniz, hedefleriniz, arkadaşlıklarınız, geleceğe yönelik hedeflerinizle alakalı önemli konuların tamamlanmasını, belki bazı konuların açığa çıkmasını anlatıyor. Sosyal gruplar içinde belki de yeni bir rol üstlenebilirsiniz. Bazı arkadaşlıklarınız bitebilirken bunlar size iyi gelecek bitişler olur ve arkadaş çevrenizde aslında önemli değişiklikler yapabilirsiniz. Burada birazcık bir şeylerin açığa çıkarak size faydalı bir şekilde bir sonuçlanma getireceğini de aslında söyleyebiliriz. Sevgili balıklar, Haziran ayına baktığım zaman sizin için dediğim gibi ayın ilk haftaları daha çok ev, aile ve içsel konular gündemdeyken daha sonrasında ilişkiler, flört, eğlence temaları gündeme geliyor ve bu konularla alakalı, özellikle ev konusuyla alakalı yeni başlangıçları, yeni fırsatları gündeme sunuyor Haziran ayının gökyüzü sizin için. Bunları güzelce değerlendirmenizi diliyorum. Aile ilişkilerinizi güçlendirmek ve yaratıcı projelere odaklanmak, daha fazla kendinizle zaman geçirerek içinizdeki yaratıcıyla bağlantı kurmak sizin için çok iyi olacaktır bu süreçte. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.